Teşekkür ederim Sayın Başkanlarım, hocalarım ve sevgili ailelerimiz. Ben de Melis hocamızın bu güzel konuşmasının ardından biz de bölümümüzdeki uyguladığımız protokolden ve aynı zamanda bu geçiş aşamasında hastalarımızın ve ailelerinin özellikle yaşadıkları sorunlardan, bunlara nasıl çözüm bulabileceğimizden bahsedeceğim. Aslında erişkin kliniğine geçiş bir süreç. Biraz önce Melis hocamız çok güzel bahsetti ve burada bazı hedefler var. Özellikle bu sürecin hem sağlıklı hem de sorunsuz bir şekilde geçmesi çok önemli. Çünkü bu sadece kısa bir geçiş dönemi değil, aynı zamanda bir geçiş süreci diyoruz. Aynı zamanda bu dönemde Melis hocamız çok güzel bahsetti. Hastaların sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik ihtiyaçları var. Aynı zamanda eğitim temelli ihtiyaçları var ve bu ihtiyaçların tamamen karşılandığından emin olduktan sonra aslında bu geçiş sürecinin tamamlanması gerekiyor. Ve özellikle de hastalarımızın kendi sağlıkları ile ilgili artık bir sorumluluk alma aşamasına gelmiş olmaları gerekiyor ve hastalıklarıyla ilgili yeterli bilgi sahibi olmaları da gerekiyor bu tam geçiş için. Erişkine geçiş dediğimiz zaman aslında hani geçiş tabii ki fiziksel olarak artık erişkin kliniğine geçiliyor ama bu bir süreç olmalı. Tek başına belli bir yaşta olan bir süreç değil. Belli bir yaşta başlayıp daha sonra da 18 yaşına kadar bu sürecin devam ettiğini görüyoruz. İşte bu sürece de aslında biz transition diyoruz. Ve bu sürecin özellikle de başarılı sürmesi için hem hekimlerle birlikte hastaların da mutlaka hekimle birlikte işbirliği içinde olması gerekiyor. Peki hani erişkine geçiş neden önemli? Artık çocuklar için sağlık hizmeti sağlayıcıları erişkinler için sağlık hizmeti sağlayıcılarına kıyasla biraz daha farklı hale geliyor. Çünkü artık çocuklar kendi kararlarını verecek aşamalara geliyorlar ve bu aşamada bizim onlara sorumluluk vermemiz gerekiyor. Tabii çocukluk döneminde biz daha koruyucu, ebeveyn odaklı ve kuralcı olma eğilimindeyiz çocuklarımıza karşı ama geçiş sürecinde aslında karar verme sürecini biraz da onlara bırakmak gerekiyor ki ne kadar karar verme sürecini onlara bırakıp aynı zamanda tabii ki desteğimizi de onlardan esirgemeden birlikte hareket edersek bu süreç o kadar başarılı olacak. Neden geçiş gerekiyor? Aslında yıllardır çocukluk hastalığı olarak kistik fibrozis kabul edilirdi. Ve bu nedenle de hani hastaların hep çocuk göğüs hastalıkları uzmanları tarafından takip edilmesi tabii ki doğal bir süreç. Ancak son yıllardaki bu tedavi yaklaşımlarındaki gelişmeler, hastaların tedavi uyumlarındaki artış ve aynı zamanda da yeni tedaviler sayesinde artık bu hastalar daha uzun süre, daha konforlu bir yaşam olanağı sağladılar ve bu tabii ki erişkin döneminde de erişkin kliniklerine geçmek durumundalar.
Özellikle de hastaların görüyoruz ki son yıllardaki hastaların, erişkin hastaların sayısı giderek artıyor. Biraz sonra Oğuz hocamız da bahsedecek bu hastaların yaşadıkları sorunlardan ama erişkin yaştaki hastalarımızın artması tabii ki bu hastaların mutlaka bu kliniklerdeki deneyimli hekimler tarafından da izlenmesini gerektiriyor. Biliyoruz ki çocuk bakımı, yani pediatrik bakım daha çok çocuk ve ailelerine yönelik. Ancak artık erişkin kliniklerine geçtikleri zaman artık kişilerin kendi değişen önceliklerine uygun bakım sağlanması gerekiyor. Bu yüzden erişkin merkezine geçiş mutlaka gerekiyor. Aynı zamanda çocuklar ileriki dönemde kistik fibrozle ilişkili, tabii çocukluk döneminde de bir takım komplikasyonları görüyoruz ama erişkin döneminde daha farklı komplikasyonlar gelişiyor ve bu komplikasyonların yönetimi de önemli. O yüzden de mutlaka geçiş sürecinin başarılı bir şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. Aynı zamanda biliyoruz ki eğer iyi bir erişkin kistik fibrozis ekibi varsa bu ekip gerçekten de bu hastalarımızın geçiş sürecini çok olumlu bir şekilde sağlayacak ve geçiş sürecindeki birçok soruna da çözüm bulacak. O yüzden erişkin merkezine geçiş mutlaka gerekiyor. Tabii çocuklarımız bu süreçte kendi kararlarını da <laughs> vermeye başlıyorlar ve biraz önce Melis hocamız da bahsetti. Hani artık çocuklara daha çok koruyucu, kollayıcı tavırdan çok biraz daha onların da karar vereceği, onlara da kararlarına destek olacakları bir aşamaya geçiyoruz. İşte erişkin merkezine geçişte mutlaka çocukların da aslında karar vermelerine imkan sağlamak gerekiyor. Hem bu onların daha bağımsız olmaları hem de tedavileriyle ilgili olarak kendi başlarına başarılı olmalarını da sağlayacaktır. Bazı gençler özellikle hani çocuk doktorlarına kendilerini çok yakın hissediyorlar. Biz de kliniğimizde görüyoruz. Erişkin kliniğine geçseler de hastalarımız bizden hiç kopmuyorlar. Zaten de kopmasınlar. Mutlaka takiplerini en azından hani bizi de gördüğümüz zaman onlara çok mutlu oluyoruz. O aslında erişkin bakımına geçtikleri zaman bazen bir bocalama oluyor. Neden işte geçtiklerini anlayamıyorlar. Neden siz takip etmiyorsunuz diye de böyle sorularla karşılaşıyoruz ama bu aslında erişkin merkezlerinin daha da artmasıyla birlikte bu geçiş çok daha başarılı hale gelecek. Peki ne zaman geçişe başlıyoruz? Biraz önce Melis hocamız da bahsetti. Aslında bunun kesin bir yaşı yok ama önerilen yaklaşım daha çok çocukların 11-14 yaş aralığında bu geçiş dönemi hazırlıklarının başlaması. Bazı çocuklara çok daha uygun bir şekilde, yani bilgileri tam oluyor. Birazdan bahsedeceğim. Yapılan değerlendirmeler sonucunda bu hastaların geçiş için aslında uygun zaman olduğuna karar veriyoruz. Ama bazı hastalarda bu süreç biraz daha uzayabiliyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi hastaların tam olarak kendi kendilerine karar verememeleri ya da tedavilerini tek başlarına yapamamaları konusundaki yeterli beceri geliştirememeleri diyebiliriz. Onların biraz daha desteklenmeye ihtiyacı oluyor. O yüzden bu süreç daha uzuyor ama genel olarak 11-12 yaş civarında mutlaka bu geçişin başlaması gerekiyor. Çok da geciktirilmemesi gerekiyor. Geçiş böyle hızlı bir şekilde yapılmıyor tabii. Yıllar içerisinde belli yaş dönemlerinde belli çalışmalar şeklinde yapılıyor ve bir planlı bir programla da gerçekten de 18 yaşından itibaren artık hastaya ait kapsamlı bir epikrizinin hazırlanıp çocuk ve erişkin kliniklerinin birlikte bu geçiş sürecini yönetmesi gerekiyor.
Tabii biraz önce bahsettiğim gibi yaşı hastadan hastaya değişebiliyor. Erişkin kliniğine geçiş programı önerilerine baktığımız zaman özellikle Avrupa ve Amerika'da hani belli yaşlarda neler yapılması ile ilgili bazı öneriler var. Biraz önce de Melis hocamız bahsetti. İşte ilk başta hastalığını tanımlayıp ilaçlarını neden aldığını anlatıp ardından ilaç listelerini, ilaçlarının dozlarını, işte sorularını yine cevaplayıp önce fizik tedaviyi destekli ancak sonra desteksiz yapmalarına olanak sağlamak. Ardından kistik fibrozise ait semptomlarını anlatmak ve hastaların bu sırada klinik randevularını kendilerinin almalarına imkan sağlamak. Daha sonra sağlık personeliyle artık kendilerinin görüşüp randevularını kendilerinin ayarlayıp hatta ilaçlarını kendilerinin yazdırmalarını desteklemek. Tabii daha sonra da biliyoruz ki hani belli bir süreçten sonra 18 yaş altında çocuk kliniklerinde birçok işlemin geri ödeme kapsamı da olmadığı için hani bu sağlık sigorta kapsamlarını da öğrenmeleri gerekiyor. Bu sürecin böyle bir süreç şekli, yani belli basamak basamak gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi erişkine geçişte bazı zorluklar var. Bu zorluklara baktığımızda çocuk açısından nasıl zorluklar var? Biliyoruz ki özellikle ergenler fiziksel bakım açısından ebeveynlerine bağımlı ve burada ebeveynlerinden ayrılma konusunda ya da bağımsızlık geliştirmede zorluk yaşayabilirler. Yine çocuklar çocuk doktorlarıyla uzun süreli bir ilişki içerisinde oldukları için oradan ayrılmak da zor gelebilir. Aileler açısından da tabii zorluklar var. Biraz önce bahsetmiştim Melis hocamız. Özellikle de ebeveynler kendi çocuklarının sağlık bakımlarını üstlenmelerine izin verme konusunda bazen isteksiz olabiliyorlar. Çok aşırı koruyucu ve kollayıcı olabilip. Aynı zamanda aileler erişkin kliniklerinde doktorlar tarafından verilen sağlık kararlarından kendilerini dışlanmış hissediyorlar. Çünkü artık burada çocuklar değil, artık onlar genç erişkin oldukları için onların kendi başlarına karar vermesi isteniyor. Şimdiye kadar hep aileler çocuklar için bir karar verirken bu süreçte bu yaklaşım değişiyor. Hekimler açısından da aslında zor. Yani biz de aslında yıllardır bu geçiş sürecinde hani hastalarımızı verdikten sonra da hep takiplerine bir süre devam etmiştik. Ancak hani son dönemde tamamen gerçekten bu geçiş çok başarılı bir şekilde devam ettiriyoruz. Burada da özellikle pediatristler, dahiliyecilerin hani yeterli bir tıbbi bakım sağlama yeteneklerine ilişkin bazen endişeler olabiliyor. Bazen hastalar birçok kliniğe aynı anda gitmeleri gerekiyor. Pediatride çok daha kolay olurken bu randevu alma işleri erişkinde bunlar o kadar da iyi olmuyor. Bazen işte dahiliye klinikleri arasında iletişim olmuyor. İşte bu konudaki endişeler nedeniyle hekimler de aslında geçiş açısından bazen endişeli. Peki neler öneriliyor ailelere geçiş aşamasında? Özellikle hani bu sadece klinik bir değişiklik değil, aynı zamanda kistik fibroz bakımının da sorumluluğunun aile çocuğa verilmesi. Dolayısıyla burada hani bir geçiş programında bir sorumluluk aktarımı gibi bir şey olduğunu düşünmeleri gerekiyor ailelerin. Aynı zamanda çocukların bağımsızlığın da desteklendiği bir süreç olduğunu mutlaka bilmeleri gerekiyor.
Özellikle tabii ki hani çocuklar erişkin kliniklerine geçecekler ancak gelişime ne zaman, geçişe ne zaman hazırsa o zaman bu geçişin olması gerekiyor. Bu da ancak çocuğun fiziksel ve zihinsel sağlığının, duygusal olgunluğunun ve ailenin artık kişisel koşullarının düşünülerek bir arada karar verilmesi gerekiyor. Biraz önce de bahsetmiştim. Hani ani hızlı bir şekilde artık 18 yaşına geldin, işte kendi kararlarını vermen gerekiyor diye hızlı bir geçiş süreci değil, mutlaka uzun bir süreçte bu olayın gerçekleşmesi gerekiyor. Tabii bu dönem Melis hocamız da bahsetti. Ergenler için aslında zor bir dönem. Başka problemleri olabiliyorlar. Bu süreçte zorlu sınavları, işte farklı problemleri olabiliyor. O yüzden de mutlaka bir ekiple birlikte bu geçişin sürdürülmesi gerekiyor. Tabii çocuk ve erişkin hastaneleri birbirinin aynısı değil. Siz de görüyorsunuz. Pediatri merkezinde, çocuk merkezlerinde özellikle kistik fibrozisle ilgili kararlar çocuklarla birlikte alınmıyor. Aileler hep onlar için bir takım kararlar alınıyor ama çocuk büyüdükçe görüyoruz ki artık kendileri karar veriyorlar. Erişkin ekibi onları kararları konusunda yönlendiriyor. O yüzden de mutlaka bu farklılığın farkına varmak gerekiyor. Çocuk hastanesindeki gibi işler yürümüyor. Yine erişkin kistik fibrozis ekipleri özellikle de gençleri kendi bakımları için daha çok motive etmeye çalışıyorlar. Onların daha çok sorumluluk almalarını destekliyorlar. O yüzden de hani bu tedavileri onların yaşam tarzına uydurmaya çalışıyorlar ve tedavi uyumlarını artırmaya çalışıyorlar. Bu yüzden de hani daha çok hasta odaklı aslında bir yaklaşım sürüyorlar. Biz de daha çok hani ebeveynin üzerinden biz hep önerilerimizi yapıp genelde çocuklarımızı yönlendiriyoruz ama artık erişkinlerde bu şekilde olmuyor. Daha çok hastanın üzerinden genelde önerilerde bulunuyor. Aynı zamanda hani çocuk hastalar hep merkezimize çok küçükken gelmeye başlıyorlar ve bize kendilerini daha yakın hissediyorlar ve yeni ekiple bağlantı kurmak bazen zor gelebiliyor. O yüzden çok da istekli olmuyorlar ama hep şunu da bilmeleri gerekiyor. Sonuçta bir zamanlar biz de sizleri tanımıyorduk. Sizleri tanıdıkça, aramızdaki iletişim arttıkça hep sorunları bir arada çözmeye başladık. Erişkin ekibiyle de aslında iletişiminiz bu şekilde olacak. O yüzden hep bunu bilmek gerekiyor. Son olarak da biliyoruz ki erişkin kistik fibrozis ekibi bazı konularda bizden çok daha fazla hastalıklarla, farklı durumlarla karşı karşıya kalıyor. Hastalarımız büyüdükçe sonuçta hastalarımızın farklı hastalığa bağlı komplikasyonları, aynı zamanda işte doğurganlık, hamilelik gibi pediatrik bakımda tartışmayan bazı konuların da tartışılması gerekiyor. O yüzden de erişkine geçiş önemli ve tabii bu şeyler arasında farklılıklar oluyor. Peki biz bölümümüzde nasıl bir geçiş programı yapıyoruz? Biz hastalarımızı öncelikli olarak bir 11 yaşında bu geçiş programına başlıyoruz. Hastalarımızı öncelikli olarak bir bilgilendirmeyle 11-18 yaş hastalarımıza yönelik bir bilgilendirme formumuz var 3 yaş grubu için. Bunlar 11-13 yaş grubu, 15-11-13 yaş grubu, 14-16 yaş grubu ve 16-18 yaş grubu hastalarımız için 3 ayrı form var. Sizler de muhtemelen kliniğimizde bu formları okudunuz. Bu bilgilendirmeden sonra hastalarımızı aynı zamanda bu dönemde mutlaka ergen sağlığına yönlendiriyoruz. Ergen sağlığı tarafından mutlaka değerlendiriliyor. Ardından bu formları verip hastaları bilgilendirdikten sonra bir bilgi değerlendirmesi yapıyoruz. Bu bilgi değerlendirmesini de hastalara verdiğimiz özellikle hasta bilgi değerlendirme anketi. Yine hastalara yönelik hazırladığımız beceri ve sorumluluk anketi, ebeveynlere yönelik hazırladığımız beceri ve sorumluluk anketleriyle değerlendiriyoruz. Bir kısmınız belki de doldurdunuz bu anketleri. Bu anketler sonunda bir karar veriyoruz. Tabii bu arada da hastalarımız mutlaka belli yaş gruplarında en az bir kez adolesan ergen sağlığı tarafından görülmesi gerekiyor ki onlarla birlikte zaten bu geçiş sürecini yönetiyoruz. Bütün bunların sonunda eğer bu testlerden başarılı olduysa hastalarımız, yani hem beceri ve sorumluluk hem bilgilendirme sonucunda başarılılarsa, bilgileri yeterliyse, erişkin hastanesine geçiş konusunda bu bilgiye beceriye de sahip olduklarına kanaat getirdikten sonra biz o şeylere göre biz başarılı, başarısız gibi bir uygulamamız, skorlamamız var. Ona göre karar veriyoruz. Bu karar verdikten sonra da çocuk göğüs hastalıkları, erişkin göğüs hastalıkları doktorlar arasında yapılan bir toplantıyla, önceleri yüz yüze yapmaktaydık ancak online yapıyoruz şu anda bu toplantılarımızı. Hem yazılı olarak hem de sözlü olarak bu geçiş sürecini yönetiyoruz. Tabii geçiş sürecini yönettikten sonra hastalar artık erişkin hastası oldu, biz onlarla ilgilenmiyoruz diye bir şey yok. Biz bu hastalarla ilgili mutlaka haftada bir poliklinik başvuruları, yani erişkin kliniklerine başvurduklarında bütün problemlerini tekrar tartışıyoruz. Poliklinikte şikayetleri var mı, buna yönelik neler yapabiliriz diye. Sadece göğüs hastalıkları değil, bu toplantılarımızda erişkin enfeksiyon hastalıkları, gastroenteroloji, bazen endokrinoloji bölümü, ergen sağlığıyla birlikte bu geçiş sürecinde yönetiyoruz. O yüzden hani geçtik artık doktorlarımız bizi unuttular demeyin. Biz aslında sizleri hep toplantılarla takip etmekteyiz. Özet olarak hani bu geçiş programı bir süreç ve bu süreçte biraz önce hani Melis Hocam da çok güzel bahsetti ama hani belli yaşlarda belli şeyleri hastaların aslında yapabilmeleri gerekiyor. Özellikle 11-13 yaş arasında işte hastaların bazı bulguları, özellikle hastalıkla ilgili akciğer enfeksiyonu tanımını, ilaçların isimlerini, ne işe yaradıklarını, yine fizyoterapinin ve beslenmenin önemini bilmesini bekliyoruz. 14-16 yaş arasında bu fizik muayenede yaptığımız ölçümlerin ne anlama geldiğini, yaptığımız testlerin ne anlama geldiğini, yine nebulizatör temizliği gibi, dezenfeksiyon gibi yöntemleri bilmeleri.
Gelecekle ilgili yine hani bu hastalığın prognozu ya da farklı problemlerle ilgili bilgi sahibi olmalarını bekliyoruz ve onları bu konuda bilgilendiriyoruz. 17-18 yaş arasında ise artık hani önceden bize sorularını getirmesini, bu soruların cevaplarını karşılıklı tartışmayı, yine kendi randevularını kendilerinin almalarını ve ilaçlarının yan etkilerini bilmelerini, hani bundan sonra mesela tedavileri biterken bunları önceden bunu saptayıp yönlendirmeleri gerektiği gibi bazı bilgileri mutlaka onlarla paylaşıyoruz ve bunları bekliyoruz aslında geçiş sürecinde ve hani beklediğimiz bilgilendirme sonucunda bunların hastalar ve aileleri tarafından yeterince yapılması gerekiyor. Tabii burada aileden de beklentilerimiz var. Sadece hasta tabii bunları bilecek ama özellikle 11-13 yaş arasında hani daha çok aile hala aktif rol alırken 14-16 yaş arasında ailenin ergeni takip etmesini, hani gerekli durumda müdahale etmesini, 17-18 yaş arasında ise daha çok artık bu sorumluluğun ebeveynden ergene verilmesini bekliyoruz. Bu sürecin de bu şekilde yönetilmesini istiyoruz. Hani bütün bu programlar sayesinde umarım bundan sonra hani erişkine geçiş aşamasında bir sorun yaşamadan hastalarımızı takip ederiz diye umuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.